Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere rootsuz ekran kaydediciyi tanıtacağım. İlk önce Play Store'a giriyoruz. Mobizen yazıyoruz. Mobizen. Sonra aramaya tıklıyoruz. İnternet yavaş olduğu için biraz uzun sürecek. Yine açıp kapatayım. Play Store. Mobizen. Şu Mobizen Your Android en üstteki, buna tıklıyoruz. İndiriyoruz bunu. Biraz aşağı iniyoruz. Buna tıklıyoruz. Bunu da indiriyoruz. Bunu çıkıyoruz geri. Geliyor buraya. Ben geldi de ben buraya koydum. Mobizen gördüğünüz gibi tıklıyorsunuz. Bu ekran geliyor. Record Screen. Bunu tıklıyorsunuz. Kaydınız başlamıyor tam. Tıklıyorsunuz, böyle böyle geliyor. Şu geliyor. Bunu tıklıyorsunuz işte 3 tane en üsttekine ekran kaydedici yapmanızı istiyorsunuz. En üsttekine tıklıyorsunuz. Tıklıyorsunuz, oluyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.